Ümmet-i Muhammed için Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey yalnızların yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci olan Yüce Rabbimiz! Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır. Dua, niyaz, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Allah'ım, Muhammed'e ve Muhammed'in ailesine, İbrahim ve onun ailesi üzerine salat ettiğin gibi salat et. Şüphe yok ki sen çokça hamd edilen ve şanı yüce olansın. Ey Rabbimiz! Bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin. Ey Mevlamız! Bizim tevbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tevbeleri çok çok kabul eden ve merhametli olansın. Bize hidayet ver. Yüce Kur'an-ı Kerim'in hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine, Hakka ve sırat-ı mustakime ulaşmayı bizi muvaffak eyle. Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz, biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Allahümme ğfir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ansur ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ecma' ümmete Muhammed. Allahümme eslih ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i mağfiret eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e yardım eyle, zafer nasip eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i bir araya getir ve yek vücut eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider. Allahümme erham ümmete Muhammedin rahmeten âmme. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e umumi bir rahmet ile merhamet eyle. Ey hesapları gayet süratle gören, cezalandırması pek şiddetli olan, istediği kullarını bağışlayan, onlara rahmetiyle muamelede bulunan, semavat ve arzı yaratan, her şeyi yoktan var eden, taneleri ve çekirdekleri çatlatıp yararak gelişme yoluna koyan, karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran, bütün iyiliklerin yegane sahibi olan, seyyiatı uzaklaştıran, hataları affeden, kusurları örten, belalara geçit vermeyen, ölüleri ve ölü ruhları dirilten, yeri ve gökleri aydınlatıp nurlandıran Allah'ım, senden huzurunda bulunduğumuz şu saatlerde ihtiyacımızı karşılamanı diliyoruz. Evvelkilerin ve sonrakilerin yegane ilahı, gökleri ve yerleri eşsiz surette yaratan, celal ve ikram sahibi sensin Allah'ım. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Allah'ım, İsmi Azam'ın ve Esmaül Hüsna'nın her biri hürmetine memleketimizi ve İslam beldelerini iç ve dış düşmanlardan koru. Ülkemize ve İslam ülkelerine kurulan oyunları, hileleri, tuzakları boşa çıkar. Her türlü şer ve beladan ülkemizi ve İslam ümmetini koru ya Veli.
Allah'ım, ülkemize ve İslam ülkelerine kurulan tuzakları, zalim insanların tüm planlarını bertaraf eyle. Fitne ateşiyle bizi tutuşturmak isteyenlere karşı birlik ve beraberlik içinde olmayı hepimize nasip eyle ya Macid. Dinimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili harici fitnelerden, fesatlardan memleketimizi ve İslam beldelerini halas eyle ya Samed. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Görünür görünmez kazalardan, takat yetmez, akla hayale gelmez belalardan, hile, tuzak ve oyunlardan ve bütün İslam alemini lütfunla esirge ya Rabbim. İslam beldelerini her türlü felaket, deprem, savaş ve musibetlerden muhafaza eyle. İslam alemine kötü ve karanlık günler gösterme. Bizlere esaret hayatı yaşatma. Hürriyetimizi elimizden almak isteyenlere fırsat verme. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım, bütün bunları senin rahmetinden, Efendimiz Mefhar-i Mevcudat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onun ehli beyti ve bütün ashabı hürmetine istiyoruz. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ne olur dileklerimizi kabul buyur. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat vel kainine minhum. Ya Rabbi, bütün mümin ve Müslüman kullarını ve onlardan meydana gelen nesilleri affeyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Geçmişlerimizin ruhu için, bakide kalanların sağlık, sıhhat ve selameti için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Ümmet-i Muhammed için yapılacak bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.